Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Windows 10 ve 11'de unutulan yerel hesap şifrelerini kırmak için Active Boot Disk uygulamasıyla nasıl işlem yapabilirsiniz anlatacağım. Öncelikle videonun altındaki linkten ISO dosyasını indirip Rufus ile yazdırdıktan sonra BIOS ayarlarından boot etmeniz gerekiyor. Bu barın dolmasını beklemeniz gerekiyor. Gelen ekranda Next diyoruz. Windows'un kurulu olduğu birimi hızlıca bulabilmesi için birinci seçeneği seçebilirsiniz. Birinci seçeneği seçip Next diyorum. Otomatik tarayarak Windows'un kurulu olduğu birimi buldu. Next diyorum. Hangi yerel hesabın şifresini kırmak istiyorsanız seçiyorsunuz. Ben burada ikinciyi seçiyorum. Next diyorum. Bu menüde herhangi bir değişiklik yapmadan Apply butonuna tıklıyorum. Yes diyorum ve yerel hesabımızın şifresi kırıldı. Artık uygulamayı kapatabiliriz. Daha detaylı videoya aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Deli Petro 06 kanalına abone olmayı, videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.